Gözlerimizin önünde, gözetimimiz altında, vahyimiz uyarınca. Lütfen biraz düşünmenizi istiyorum. Bu ayette konuşanları biz yoktan var eden, yarattığı tüm zamanlardan ve mekanlardan münezzeh olan Cenab-ı Hakk'ın olduğunu düşünebilir miyiz? Haşa. Bu ayette konuşanlar, yani bizim gözlerimizin önünde, bizim nezaretimizde gemileri inşa ettiği konuşanlar, Rabbin kurduğu, yarattığı kainatta, onun kurduğu sistemde görevli olan yüce bir topluluğa aittir bu konuşmalar. Bu yüce topluluğu, bu yüce meclisi Kur'an bize mele-i ala olarak anlatıyor. Mele-i ala ne yazık ki melekler topluluğu gibi ifadeye zorlansa da son derece yanlış. Çünkü mele kesinlikle melek demek değildir, hiç alakası yoktur. Mele, Kur'an'ın tüm genelinde sadece yönetici demektir. Ki biz bu kelimenin kullanıldığını Hz. Süleyman'ın kıssasında görüyoruz. Hatta Nemrut'un kıssalarında görüyoruz. Orada da ey melelerim diye halkının ileri gelen yöneticilerine seslenir mesela Nemrut. Yani mele hiçbir tartışmaya yer bırakmayacak şekilde sadece yönetici demektir. Mele-i ala ise en yüce, en hiyerarşik olarak üstün bir meclisin yönetici topluluğunu ifade eder.